Önümüzde uzun bir süreç var hala. Çünkü bu bizim ilk ciddi hazırlık maçımızdı. Bir önceki İran maçı yarıda kaldığı için oyuna bir coşku getirdiğimizi düşünüyoruz. Coşkulu bir oyun vardı sahada. Oyuncularımız tabii ki dönem dönem pozisyon hatası yapacaklar. Biz zaten bunları bir periyot halinde bekliyoruz. Vaktimiz var. İyi şeylerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Bugün istediğimiz yani yüzlerinden değerlendirirsek %80 sahaya yansıtabildik. Coşkulu bir oyun vardı. Topa sürekli sahip olan, sabırlı oynayan, ön alan baskısını yapmaya çalışan, fiziksel olarak biraz daha zamana ihtiyacımız var ön alan baskıları için. Yani inşallah doğru devam edersek, Allah sakatlık vermezse, bu uyumumuz, bu aile ortamı kaybolmazsa, fiziksel kalitemiz de arttığı zaman söylediğimiz gibi rakibin topla oynama süresini minimuma indireceğiz. Sürekli topa sahip olan, rakibe nefes aldırmayan bir takım olma yolunda bugün güzel mesaj verdi çocuklar bize. İnşallah biz de Bursaspor'a, Bursa halkına en güzel günler armağan etmek için gecemizi gündüzümüze katıp devam edeceğiz.
Hocam sahaya 10, 22 oyuncu birden attınız.
Evet.
İkinci yarıda da değişiklikler oldu. Değişikliklerden istediğiniz verim alabildiniz mi?
Giren herkes görevini yapmaya çalıştı. İki tane genç oyuncumuzu attık U17'den. Durumumuz olsaydı, imkanımız olsaydı, değişmeyen oyuncu olsaydı hepsini değerlendirmek istiyoruz. Çünkü hepsiyle yaklaşık 20-15 gündür çalışıyoruz. Onlar da taktiksel olarak ne yapmalarını gerektiğini biliyorlar. Bunlar bizim için çok güzel durumlardı. Enes'in, Hakan'ın ön alan baskısına net gitmesi, topu bizdeyken rahat, sakin kalabilmeleri. Demek ki doğru yoldayız. Çocuklara özgüven aşılıyoruz sürekli. Cesaretli olmalarını gerektiğini söylüyoruz. Yani takımımızda inşallah gurur veren bir takım görüntüsü her zaman inşallah devam edecek.
Hocam Bursaspor taraftarı da geldi. 1300 kilometre yol aldılar. Şu anda da sesleri hala buraya kadar geliyor. Onlar için neler
Ben onlar için hiçbir zaman hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Çünkü mükemmel şeyler için, efsaneler için kelimeler kifayetsiz kalıyor. Gerçekten yani bizim için gurur verici bir tablo. 1300 kilometre gelip bir hazırlık maçına belki tarihte bu ilktir. 1300 kilometreden bahsediyorum. Belki yakın bir il olsa gidilir ama Bursaspor taraftarı, Türkiye'nin en büyük taraftarı. Onların çatısı altında olmaktan da gurur duyuyoruz. Onların bugün bile yani saha içerisinde coşkulu bir oyun vardı. İnanın büyük bölümü onların burada olması. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Kazasız belasız inşallah sağlıklı bir şekilde Bursa'ya, şehrimize geri dönüş yaparlar inşallah.
Hocam golde duran toptan geldi. Bu çalışılmış bir pozisyon muydu bu?
Evet. Çalışılmış 7-8 tane organizasyonumuz vardı. Bu hafta yani bu maç için buna denk geldi. Sürekli biz de geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü rakiplerimiz de nihayetinde bize analiz yapacak. Duran topları nasıl kullandığımıza dair. Onun için bizim çok çeşitliliğimizin olması lazım. Sürekli değiştirmemiz lazım. Alperen'i arkaya göndermemiz, onu indirmesi tabii çalıştığımız işler bunlar. Ama bu şey yani şu an görünen kısım çok küçük bir kısım. Allah izin verirse.